Bir prizmaya beyaz ışık gönderildiğinde aslında farklı renklere sahip birçok ışın demeti gönderilmiş olur. Ne dedi? Şuraya kadar okuduğumuz kısımda ne dedi? Beyaz ışık gönderildiği zaman bir prizmaya bütün ışık renkleri gönderilmiş olur aslında. Çünkü sen buna beyaz deyip bunu küçümseme. Bunun içinde senin görebildiğin, bildiğin bütün renkler vardır. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Yani hepsi vardır arkadaşlar. Onu anlatıyor. Beyaz ışığın içinde aslında bütün renkler vardır. Prizmaya gelen bu ışınlar farklı açılarla kırılarak prizma çıkışında birbirinden ayrılır. Prizmaya geldi. Prizma okus pokus yaptı. Bir sihir büyü yaptı. Bunları ne yaptı? Birbirinden ayırdı. Az önce saydığımız farklı farklı renkleri. Aslı, arkadaşlar sihir yapmadı, büyü de yapmadı. Keramet de yok. Fizik işte bu arkadaşlar. Burada öyle bir şey oluyor. Birbirinden ayrıldı bunlar. Peki size bir soru sorayım. En yukarıda ha, burada üç tane e, çizgi çizmiş ama aslında burada bir dünya arkadaşlar şöyle çizgiler var. Çünkü sadece üç tane mi renk saydık az önce kırmızı, turuncu falan diye sayarken bir sürü saydık değil mi? Bizim soruyu hazırlayan öğretmen arkadaşlar saymaya soruyu böyle hazırlamış ama bir sürü ışık e, buradan var. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor değil mi? Hı hı. E, neyse biz bunları silelim şimdiden. Şimdi bunları silelim biz. Çünkü soruyu bozmuş olmayalım. Hı. Beyaz ışık prizmadan geçerek spektrum oluştururken en fazla mor ışık, en az ise kırmızı ışık kırılır. En fazla mor ışık kırılır. Bakın en aşağı bu inmiş. En çok bu böyle tam gidecek ya, normalde ışık böyle. Heh. Normalde öyle gidecek ya. Normalde bu gelen ışık böyle gidecekti ama bakın ne olmuş sevgili öğrencilerim? Ne olmuş? En ne yaptım ben ya? Hı. En çok en çok en çok bu kırılmış. En az L şu en üstteki kırılmış. Heh. Onu diyor. En çok mor kırılır. Yani yukarıdaki e, biz o renkleri getirelim şuraya. Biz o renkleri buraya getirelim. En az bu kırılır. En çok bu kırılır. Hı. Aşağıdaki şekilde prizmaya gönderilen ışık, ışığın kırılmasıyla prizmadan çıkan ışık ışınları gösterilmiştir. Tamam, burada kırılma olayı gösterilmiştir diyor. Buna göre oluşan ışık ışınları ile ilgili hangisi yanlıştır? Üç tanesi doğru, bir tanesi yanlış. Hangisi yanlıştır? L ışını sarı ise M ışını mordur. Diyor ki L sarıysa bakalım.
L sarıysa M mordur diyor. Yani sarı morun üstünde mi? Bakalım. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Evet, sarı morun üstünde. Bu doğru. K yeşil ise M kırmızıdır diyor. Şunları geri alalım. Siz eski yerinize gelin. K yeşil ise diyor. K yeşil ise M kırmızıdır. Heh. M kırmızı, K yeşil. Bakalım. Yeşil kırmızının üstünde mi? Hayır. Yeşil kırmızının üstünde değil. Bakın. Kırmızı yeşilin çok üstünde. Bu yanlış. Diğerlerine de bakalım. En fazla M ışını kırılmaya uğrar. Evet, en fazla M ışını kırılmaya uğrar. Bu arada şunları eski yerine geri getirelim. En fazla M kırıldı. Aferin, bu da doğru. K ışını turuncu ise L ışını yeşildir. K turuncu ise diyor. Bakalım. K turuncu ise L yeşildir diyor. Yani K turuncuysa, ben niye kırmızıyı getirdim? Allah'ım beni affetsin. K turuncuysa L yeşildir. Bakalım turuncu yeşilin üstünde mi? Turuncu yeşilin üstünde. Bu da doğru. Cevap B şıkkı. Geçiyorum diğer soruya. Bir ışık ışınının M ve N ortamlarına aldığı yol şekilde gösterilmiştir. Yine farklı ortamlar arkadaşlar. Işık gelirken tam şöyle yoluna devam edecekken ne yaptı? Etmedi. Kırıldı. Şu şekilde gitti. Peki burada hatırlamamız gereken birkaç bilgi var mı? Var. Az kırıcı yani yoğun ortamdan çok kırıcı yani yoğun ortama geçen ışın normalden <laughs> şaka şaka normale yaklaşır. Biz bunu nasıl demiştik? Az parası olan çok parası olana yaklaşır değil mi? Az parası olan çok parası olana yaklaşır. Az parası olan çok parası olana yaklaşır demiştik biz buna. yedi C'den Mehmet demişti değil mi? Ve yine Mehmet demişti ki hocam çok parası olan çok parası olan olan az parası olandan uzaklaşır demişti, değil mi? Yani, yani az kırıcı ortamdan çok kırıcı ortama giden ışın normale yaklaşırken çok kırıcı ortamdan az kırıcı ortama giden ışın normalden uzaklaşır. Peki burada normal hiç kırılmadan gelseydi böyle gelecekti. Bizimki ne yapmış? Normalden uzaklaşmış. Normal dediğiniz şey ne bu arada? Hemen size normali de bir hatırlatayım. Normal yüzeye dik çizilen polis ses yapma. Normal yüzeye dik çizilen şu iki tane ortamın iki tane ortamın kesiştiği şu yüzeye dik çizilen çizgiye normal denir. Bizim ışınımız böyle gelecekken siyahtan ne yaptı? Normalden uzaklaştı. Yani şöyle gelseydi yaklaşırdı ama öbür türlü gitmiş, uzaklaşmış. Neden uzaklaşmış? Çünkü çok parası olan az parası olana gelmiş, değil mi? Hmm, o zaman burası çok kırıcı, çok kırıcı, çok kırıcısın çok. Burası az kırıcı. Tamam, çok güzel değil mi? Çok kırıcıdan az kırıcıya gittiği için uzaklaştı normalden. Biz şunu atalım. Onunla işimiz bitti. Heh. Doğruyu soruyor. Üç tanesi yanlış. Biri doğru. Bul bakayım o doğruyu. O doğruyu bulmamızı istiyor. Şunu şöyle biraz daha kaydırayım. Sanki okunmuyor. Harika. Doğru hangisi? M ortamına dik gönderilen ışın kırılmadan yayılma hızını azaltarak. Arkadaşlar bakın. E, derste dedim, bilmiyorum ne kadar hatırlıyorsunuz ama şu çok önemli. Dik gelen ışın hiç kırılmadan aynen devam eder. Yani normal gibi geliyor. O zaman normal devam eder. Evet, bunu da burada ezberleyin. Normalmiş gibi gelen ışın normal bir şekilde devam eder. Ama sadece hızı değişir. Yani buradaki hızıyla şuradaki hızı farklı olabilir ama normal gibi böyle dik geldiği için e, buna gelme açısı sıfır denir. Çünkü gelme açısı neydi? Normalle arasındaki açıydı. E, bunun normal gibi geldiği için normalle arasında açı yok. E, normalle açısı sıfır. Yani yarın bir gün başka bir testte karşınıza şöyle gelebilir. Gelme açısı sıfır ise eğer siz onu şöyle anlayacaksınız. E, dik gelmek, öyle anlayacaksınız. M ortamına dik gönderilen ışık kırılmadan e, hızını azaltarak devam eder. Peki kırılmaz doğru ama hızı azalır mı? Yanlış. Hızı artar. Neden? Çünkü az kırıcı ortam az yoğun ortamdır. Az yoğun ortamda daha hızlı gider. Yanlış.
Işığın bulunduğu ortamdaki sürati ortamın kırıcılığıyla doğru orantılıdır. Hayır. Çok kırıcı ortamda yavaştır. Az kırıcı ortamda hızlıdır. Dolayısıyla sürati ortamın kırıcılığıyla doğru orantılı değil, ters orantılıdır. Sen çok kırıcı bir ortamda yavaş gidersin. Işık az yoğun ortama geçerken normalle yaptığı açı küçülür. Bakalım, yani çoktan aza giderken, çok kırıcı ortamdan çok kırıcı ortama geçerken, bir dakika, az kırıcı ortamdan çok kırıcı ortama geçerken, bir dakika, az kırıcı olan, anlamadım ya, ben şuraya ne yazmışım? Işık az yoğun ortama geçerken normalle yaklaşır. Hayır, uzaklaşır. Neden? Çoktan aza giderken uzaklaşır. Değil mi? Öyle dedik. Çok parası olan az parası olandan uzaklaşır. Yani azdan uzaklaşır. M ortamının kırıcılığı daha büyüktür. Bakalım, M ortamının kırıcılığı daha büyüktür. Evet, doğru. Cevap D şıkkı. Şu C'yi tekrar anlatayım. Az yoğun ortama geçerken arkadaşlar uzaklaşır. Az parası olan çok parası olana yaklaşır. Çok parası olan az parası olandan uzaklaşır. Bakın, aza giderken uzaklaşırmış. Evet, cevap D şıkkı. Bayağı bir kafanız karıştı mı burada? Şekilde bir ışık ışınının P R S ortamlarında izlediği yollar verilmiştir. Bakın, P'den R'ye giderken ne olmuş? Yaklaşmış. Neden? Çünkü az parası olan çok parası olana yaklaşır. O zaman bu az, bu çok kırıcı değil mi? O zaman yazalım. Ne dedik? Bu az kırıcı, bu çok kırıcı. Az kırıcıdan çok kırıcıya giderken yaklaşmış. Peki, çok güzel. Burada da P var, S var. P'ye zaten biz az kırıcı dedik mi? Evet, P'ye az kırıcı dedik. Bu da P olduğu için bunu buraya koyalım. Peki az kırıcıdan buraya gitmiş, ne olmuş? Uzaklaşmış. Uzaklaşmış. Çoktan aza geçerken uzaklaşırdı. O zaman bu daha az. Bu daha az çünkü çoktan aza giderken uzaklaşırdı. Çoktan aza gitmiş, uzaklaşmış. O zaman bu az ise bu daha azdır. Yani bu buna göre çok. Buna göre ortamların kırıcılıkları arasındaki ilişki hangisidir? Ee, küçükten büyüğe doğru en küçük S, sonra P, sonra R. S, P, R. Yani S, P, R. Cevap A şıkkı. Geçelim bir diğer soruya. Bismillah. Şekilde bir ışının ortam değiştirirken izlediği yollar verilmiştir. Evet. Yayılma hızları. Önce kırıcılıklarına bakalım, sonra hızlarına bakarız.
Şimdi K'dan L'ye giderken ne olmuş? Normale yaklaşmış. Ne dedik? Azdan çoğa giderken yaklaşır. O zaman bu az, bu çok. Az kırıcı. Bu da çok kırıcı. Bakalım. L zaten az kırıcıydı. N zaten az kırıcıydı. Hemen getirdik az kırıcısını buraya. Peki buradan buraya giderken yaklaşmış. Neden? Çünkü azdan çoğa giderken yaklaşır. Değil mi? Arkadaşlar bu ortama ben ne ortamı dedim ama bu ortam ne ortamı değil. L ortamı. Şu N normalin L'si. Karıştırdım ben. Bu da ne ortamı değil. K ortamı. Ee, şu harfleri karıştırmışım. Şu e, şurası. Şu kalsın şurada. Burası L ortamı. Hı. L ortamı. Bakın çok kırıcı. Heh, şimdi oldu. Evet. Çok kırıcı. Burası ise daha çok kırıcı değil mi? Çünkü e, azdan çoğa giderken yaklaşırdı. E, yaklaşmış burası çok. E, burası da çok ise burası daha çok olur. Şöyle daha çok oldu. Hı. Peki en yoğun neresi? M. En yoğun M ise M'de en yavaştır. M'deki hızı en yavaştır. O zaman M'deki hızı küçüktür. Kimden? L'den. Çünkü bu bir azı. Az kırıcı da en hızlıdır. Küçüktür. K. Cevap melek. Kızım cevap melek. Ama ben küçükten büyüğe doğru sıraladım. Büyükten küçüğe bunun tam tersi. Cevap kalem. Geçelim diğer soruya. Soru yok.